Merhaba arkadaşlar, ben Sezer. Bugünkü videom arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte YouTube'da Templars bilmem öyle bir kanal var arkadaşlar. Zaten görmüşsünüzdür. Vallahi okuyamadım. Tempuan Tem öyle bir kanal var. Bunlar nasıl diyeyim, domates diyelim. Domatesten örnek verelim. Onu günlerce bekliyor. Nasıl çürütüldüğünü, yemeklerin, yiyeceklerin gün gün videolara çekerekten kanallarında paylaşıyor. Konseptleri 10 numara. Açıklamaya linklerini koyabilirim. Oradan da bakabilirsiniz ya da yazarak gidebilirsiniz. Bu arada beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayınız arkadaşlar ve kanala alt taraftan abone olun. Hadi bakalım. Hızlandırılmış videolar bu aralar bunlar. Aga, armuttan başladık. Birinci gün. 2. Bu arada hızlı hızlı geçecek. 4, 5 diye böyle gidecek. Daha nerelere kadar gidecek onu da bilmiyorum. 8, bak nere 8 oldu. 10, 11, 12, 13, 14. Bakın gün geçtikçe nasıl çürüdüğünü görebiliyorsunuz. Bu arada o kadar uzun sürede mi olmuş lan? 20, 21, 22, 23, 24, ay 25, 26, 27, 28, 30'a kadar gidecek herhalde. O daha da gidiyor lan. 34, 35, 36, 37, 38, 39, 41, 42. Allah'ım günlere bak. 44, 45, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54. Abi yine meyvelerden gidiyoruz. Bu sefer ne? Elma herhalde bu. Armutlu elmaya geçtik. Abi çok hızlı gidiyor günler ya. Acayip şekilde hızlı gidiyor. 20, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 34, 35, 37, 40. Hadi bitti. Oha, bayağı uzun sürüyor muymuş lan? 60, 61, 63, 65, 60, 70, 72. Hıp hızlı gidiyor, sayamıyorum. Şu an 80 oldu. 83, 85, 90. Hadi oğlum, kaç gün dayandın lan? O kadar dayanıyor mu ya? 105, 106, 108, 109, 110, 200. <laughs> Çok gitti. Gidiyor 130. Oo. Hani ya? Ha, porsuklaşmaya başladı. Azar azar gidiyor. Kaç güne kadar gidiyormuş bakalım. 150 oldu. 154, 156, 160, 170'e dayanacak. Dayandı. Oo. 182, 185, 190, 200. Oha, attım ve tuttu lan. 200'ü de geçti. 300'e dayanmasın. <laughs> O kadar yaşıyor duruyor muymuş da? Yaşıyor lan elma. İnsandan daha uzun yaşıyor bakın. <laughs> Aha. Ve 242. 250 bulacak ha. Buldu bile. Öl lan artık. Çürüdü, kurtlandı, kurtlar yedi. Bayağı da dayandı ya. Dayanmadı değil şimdi, Allah var. 280. 280'e kadar geldi. Tekrardan geri geliyor. Abi bayağı dayandı ya. Şimdi yalan söylemeyelim de. Mükemmeldi. Ya ben yarım çıkıyor muyum ya? İnşallah keke geçtik herhalde. Kek bu. Bilmiyorum artık neyse. Keke benziyor ama. Pasta da olabilir. Çilekli bir şey ama. Bak. Bu saniyeli saatli tutmuşlar. Üçüncü gün. Dördüncü gün dayandı. Bayağı gidiyor, dayanıyor. Ne kadar dayanacak bakalım. 128, 130. 5. gün. Oo, ne oldu lan? Bir tuhaf oldu. 6. gün. 7. gün. Yosun tuttu. Yosun tuttu abi. 10. güne kadar geldi. Bravo. Aga iyi dayandın. Aa gidiyorlar, daha dayanıyor. 15. Kısa olmuş olabilir, kusura bakmayın. Artık zıvır halledeceğiz. Alt taraftan kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayınız. Diğer videolarımıza da şuralardan gidebilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.